Selamun aleyküm. <laughs> Merhabalar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ve Fenerbahçe formamla. Size bugün bu formanın hikayesini anlatacağım. Yani bu formayı nasıl alındı, yani nasıl bir forma, size bunun hikayesini anlatacağım. Böyle telefonumu buraya koyayım. Evet. <laughs> Sanki böyle bir iş görüşmesinde filanmışım. Yani neden bunu söyledim ki? Neyse. Bu formanın alım hikayesi T 3 yıla dayanıyor. 3 müydü, 2 miydi? 2023 ya da 2022 yılında alındı bu forma. Neyse, bu forma bana alındığında ben daha 4. sınıftaydım. Yani 4. sınıf, bak düşün. 3 yıl geçmiş. Neyse. Bu formayı bana dayım aldı. Ve genellikle de maçlarda giyerim. Zaten forma sevdam bu forma yüzünden başladı. Bütün param da bu forma yüzünden gitti. Ancak tüküremem. Arada sırada böyle kameraya bakmayı unutuyorum ya. Şöyle kendime bakıyorum. Şöyle birazcık özgüvenli bir çocuğum da. Neyse. Ben bu formayı bizim bir tane okulumuzun yan tarafında bir tane halı saha var. Orada giymeye başladım. Ve bayağı da beğendim yani bu formayı. Hatta şortu bile var. Şortu donunda. Donumun altında. Birazcık sapık. Tövbe tövbe. Dur ben şu donumu çıkartıp geliyorum. Zaten görünüyormuş ki amına. Neyse. Küfür yok. Küfür yok. Küfürü biraz daha büyüyelim de küfürü öyle şey yapalım. Bakın şortu. Daha net. Şurada Puma logosu var. Şurada. Yani. Neyse. Bu forma yani ne diyeceğimi unuttum lan. Neyse. Neyse, bu formadan sonra başka başka formalar almaya başladım. Türk Telekom forması olsun. Başka başka formalar olsun. Onları almaya başladım. Ondan sonra bir anda bakmışım. 3 yılda 12 forma ham olmuş amına. 11 tane forma almışım. Hala daha da vazgeçmiyorum yani şu sevdadan. Nasıl bir sevda anlamadım ki zaten ya. Topum bile var. Bak topum var. Sahte <laughs> kramponum var. Yani ona krampon denilirse artık, ancak ona krampon pek denilmez. Sony Black ayakkabısı ya, böyle mavi. Cuma günü bedenlerde onu giyiyorum. Gerçi bir hafta kaldı ya.
Uf, okulların bitmesine bir hafta kaldı. Artık beden günü bunu giyemeyeceğim. <clears throat> Aslında giyebilirim ya yine. Ancak 3 yıl, 3 ay ara vermem lazım okullara. Çünkü tatil amına. Neyse. Sinir yok, küfür yok. Neyse. Sonraki forma planım 2008 Ronaldo forması. Bir tek onu alamadım ya. Bir de Milan forması. Ancak ne forması alayım yani Milan'ın hangi oyuncusunun? 2005 yılı Milan forması. Maldini almayı planlıyorum. Ancak böyle Milan formasını pek almayı düşünmüyorum ya. Ancak 2008 Ronaldo formasını çok almak istiyorum. Yani bir de formalarımı göstereyim mi size? Göstermedim. <laughs> Bilmiyorum ben. Size göstermediğim formaları alıp geliyorum. Kim şampiyon oldu? Kim şampiyon oldu? Ha, tamam. Geldim. Ve kedi odaya girmiş. Kedi. Kedi. Hemen gir. Hemen gir var. Sanki bir şey var. Bir şey var da. Bana anlatmaya çalışıyorsun gibi. Kedi gel şuraya, videodayım. Ya ağırla çıkartma be. Lan seni ünlü edeceğim. Ünlü ünlü. Gel şuraya. Gel şuraya. Ağzını hemen açma.
Neyse. Bu da bizim kedi. Salak kedi. <laughs> Biz evde buna lağım faresi diyoruz. Çünkü lağım faresine çok benziyor. Tamam, tamam sinirlenme kol. Ay, ay beni boğacak. Neyse duman. Seni bu videoda istemiyoruz. Dışarıda hadi. Formalarımı getirdim. Hepsi de nedense Fenerbahçe forması. Ama özeller. Benim için çok özeller. Ve giyeceğim de. Önce teker teker giyeceğim. Sonra hepsini gibi birden giyeceğim. Birisi AVA Fenerbahçe 2005 forması. 20 numara Alex. Klasik. Ama çok büyükler bunlar ya. Açmadım ben. Bu da Fenerbahçe iz bırakanlar forması. Bir de bizim izimiz olsun. Özellikle iz bırakanlar forması çok önemli. Uçkum dedi. Neyse. Bu da Fenerbahçe'nin 100. yıl forması 2007. Bu da Fenerbahçe klasik veya kaleci forması. Şimdi bunları teker teker giyeceğim. İlk önce ilkten başlayalım. Alex formasından başlayalım. Giyiyoruz, hadi bakalım. Aga bu bana çuval gibi geldi. Sü. Neyse çıkaralım. Bunu giymeyeli günler olmuştu. Giydik. Kalbi kırılmasın. Şimdi iz bırakanlar. Bunu çerçeveleteceğim ya. Çerçeveletmem lazım bunu. Yoksa bunun forma zaten ıslak imza değil, normal imza. Yani bu da bana çuval gibi geldi. Hepsi bana çuval gibi geliyor. Şortumu kapattı bu. <laughs> Arkasında hiçbir şey yazmıyor ki. Bütün formalarla suyu çekeceğim. Bütün özel formalarla. Anneanne böbreğim. Böbreğim acıdı. Böbreğim acıdı. Neyse bunu giyelim. Bunun özel bir yanı var. Şimdi birazdan göstereceğim ancak. Şu tarafını giyelim.
Öyle. Bunu da giymeyeli aylar oldu ve bu da bana çuval gibi geldi. Hepsi bana çuval gibi geliyor. Bu sefer arkaya bakarak yaptım ve bu formanın özelliği şu. Şimdi bu var ya, bu bölümü. Keşke bütün Fenerbahçe formaları bu şekilde olsaydı. Baksanıza. İç tarafı ayrı, dış tarafı ayrı bir forma kalitesi veriyor. Evet, bu bölüme de bana çuval gibi gelecek çünkü biliyorum. Çünkü aynı tişört, sadece iç ve dışı farklı. Nasıl bu tarafı? Bu da Fenerbahçe'nin ilk logosu. Bu da ise 2007 logosu. Tabii o zamanlar 3 yıldızdık. Şimdi 5 yıldızız. Neyse çok tamam yani. Sonra linçleyecekler Galatasaray fanları. Şimdi bu da kaleci forması. Bu bana tam uyuyor lan. Yok, bu da bana çuval gibi gelecek. Kollarından anladım. Evet, bu da bana çuval gibi geldi. Yeşil. Şimdi hepsini bir araya giyeceğiz. Bunu zaten giydim. Arkasında isim yazmıyor, bakmayın. Kaleci formasında Volkan Demirel mi yazacaktı? Çok pis terleyeceğim ya. Bugün taraftarlar günü. Şaka yaptım. Instagram'da keşfetimde bir sürü Fenerbahçe ile alakalı video çıktı ondan. Her tarafım sarı lacivert doldu. Bu ne ya? Kışın tam da böyle bir kombin yapmam ha. Şu anda kaç bin lira giyiyorum. Bir de bunu takınca 22 bin lira daha eklenecek. 22 oyuncunun imzası var. Hani tam olarak iki tane kadro. Ay.
Şuna bak. Üstümde bir pahalı pahalı bir şeyler var. Şurada iz bırakan var. Burada 100. yıl. Burada Avea. Burada da şey var. Ve en içinde de Avis forması var. Çok komik gözüküyorum ya. Şöyle şöyle stada geldiğimi düşünsenize. Selamun aleyküm. Çıkartacağım bunları ya. Hepsi de bana çuval gibi geliyor. Sadece Avis forması çuval gibi gelmiyor. Ve yandım be. Beni takip eden kişiye bunlardan birini tabii ki de vermiyorum. Niye vermiyorum? Çünkü canım istiyor. <laughs> Neyse görüşürüz. Bay bay.